Değerli arkadaşlar, bu dersimizin konusu eğim. Eğim arkadaşlar dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranına denir. Eğim denince aklımıza yükseklik, dikeylik, rampa, tepe gibi şeyler geliyor. Dikey uzunluğu yatay uzunluğa oranlamaya eğim diyoruz. Yani koordinat sistemi olarak da düşünürsek y ekseninin x eksenine oranlaması olarak düşünebiliriz. Dikey uzunluğumuz 3, yatay uzunluğumuz 5 ve gördüğümüz şeklin eğimi 3 bölü 5 oluyor. Eğer bu eğimi bizden yüzde olarak isterse arkadaşlar paydayı 100 olacak şekilde genişletiyoruz. Yani 5'i 20 ile genişlettiğimizde 100 oluyor. 20 ile 3 ile genişletince 60. Şeklimizin eğimi %60 oluyor. Bu tabirleri arkadaşlar şehirler arası yolculuk yaparken görmüşsünüzdür. İşte şeklin eğimi tabelada %8, %6 tarzında gösteriliyor. Yan taraftaki şeklimizin eğimi arkadaşlar. Eğim M ile gösteriliyor bu arada. M dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Dikey uzunluğumuza bakıyoruz. Dikeyde 7 cm var. Yatay uzunluğuma bakıyorum 25 cm. Eğim dikey bölü yataydı arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde yüzde olarak ifade edelim. 25'i 4 ile 7'yi de 4 ile genişletirsek payda 100 yapmış oluruz. Yüzde 7 çarpı 4'ten 28. Eğimimiz %28 oluyor. Aşağıdaki örneğimizde rampaların eğiminin karşılaştırılması isteniyor. Eğimi biliyoruz artık. Dikey uzaklık bölü yatay uzaklık. Aynı zamanda eğimi yapabilmemiz için arkadaşlar dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Dikey uzaklık 3, yatay uzaklık 4, eğimim 3 bölü 4. İkinci örnekte eğim dikey uzaklığımız 3, yatay uzaklığımız 6 ve üçüncü şeklimizdeki dikey uzaklığımız 5, yatay uzaklığımız 3. Karşılaştırma dediği için arkadaşlar bunların paydasını eşitleyebiliriz. Paydalar 12'de eşitleneceği için 4'ü 3 ile, 6'yı 2 ile ve 3'ü de 4 ile genişletiyorum. Genişletince 4 kere 3'ten 12, 3 kere 3'ten 9 bölü 12 buluyorum. Aynı şekilde 2 ile genişletince 6, 6'yı 2 ile genişletince 12, 5'i 4 ile genişletince 20, 3'ü 4 ile genişletince 12 oldu. Şunu arkadaşlar M1 diyelim eğimine, M2 ve M3 diyelim. En büyük eğim M3'e ait olduğu için 20 bölü 12'den M3 büyüktür. İkinciye bakıyorum 6 bölü 12, 9 bölü 12. M1 o da büyüktür M2 diyoruz.
Koordinat sisteminde eğime bakalım arkadaşlar. Koordinat sisteminde eğim dikey uzaklığın yani arkadaşlar y ekseninin x eksenine oranıdır. Şekilde göründüğü gibi şeklin eğimi yani dikey uzaklık olan A'nın yatay uzaklık olan B'ye oranı. Örneğin A eşittir 5 olsa B eşittir 8 olsa eğimimiz A bölü B'den eğim eşittir 5 bölü 8 olacak. Koordinat sistemi için özel bir durum var arkadaşlar. Onu not olarak yazdık. Sağa yatık olan doğruların eğimi pozitif, sola yatık olan doğruların eğimi negatif. Bunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Dik bir zemin düşünelim. Kalemin alt tarafından tuttuk. Eğer kalem aşağı doğru düşecekse bu doğrumuz sağa yatık. Eğer alt tarafından dik zeminde tuttuğumuzda sola doğru kalem kayıyorsa bunun eğimi negatif oluyor. Eğimin pozitiflik, negatiflik durumunu buna göre belirliyoruz. Bunu örneklendirirsek arkadaşlar burası 4, şurası 7 olursa sağa yatık olduğu için pozitif olacak. Dikey uzaklığımız 4, yatay uzaklığımız 7 olduğu için eğimimiz pozitif 4 bölü 7. İkinci örneğe bakalım. Dikey uzaklığımız yani y ekseninde değdiği nokta 6 olsun. X ekseninde değdiği nokta 8 olsun arkadaşlar. Eğimimiz sola yatık olduğu için negatif olacak. Eksi diyoruz. Ya, dikey uzaklığımız 6, yatay uzaklığımız 8. Bunu da sadeleştirirsek eksi 3 bölü 4'ü elde etmiş oluruz. Arkadaşlar koordinat sisteminde orijinden geçen doğru ve orijinden geçmeyen doğruları görmüştük. Orijinden geçen ve orijinden geçmeyen doğruların eğimi x'in önündeki katsayıdır. Başka hiçbir olay yok arkadaşlar. Sadece x'in önündeki katsayı, y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in önündeki katsayı bize eğimi vermiş oluyor. Örneklere bakalım. Y eşittir 3x'te x'in önünde 3 olduğu için eğimimiz 3'e eşit oluyor. Y eşittir 5x bakıyoruz. Y yalnız. X'in önünde 5 var. Sağ taraf bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Sabit terimle ilgilenmiyoruz eğim bulurken. Eğim eşittir 5 oluyor. Y bakıyoruz yalnız x'in önündeki katsayımız işaretiyle beraber eğimi veriyor. Eğim eşittir eksi 3 bölü 4 oldu. Aşağıdaki örneklere baktığımızda y yalnız değil arkadaşlar. Y'yi yalnız bırakacağız. Her tarafı 2'ye böleceğiz. Şu tarafı işleme katmaya gerek yok. Eğim bulmada işimize yaramıyor. Evet arkadaşlar, y yalnız kaldı. Y eşittir 3 bölü 2 x ve yan taraf bizi ilgilendirmiyordu. Eğimimizi bulduk. 3 bölü 2.
Burada arkadaşlar 2x'i eşitliğin öbür tarafına eksi 2x olarak yolladık. Ve dolayısıyla 3y eşittir 7 eksi 2x oldu. Her tarafı 3'e böleriz ki y yalnız kalsın. Çünkü eğimi bulmak için y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. Her tarafı 3'e böldük arkadaşlar. X'in önündeki katsayı eğimi veriyordu. Başka bir işlem yapmaya gerek yok. Eğim eşittir eksi 2 bölü 3 diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar burada 6'yı yollamak daha mantıklı. Çünkü burada negatif işaret var. İşaretten kurtulmuş oluruz. Şu 24 ile işimiz yoktu. Artı 6y olarak gitti. Yani işlemimiz 5x eşittir 6y oldu. Y'yi yalnız bırakacağız ki eğimi bulalım. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı 6'ya böldüm ve y yalnız kaldı. X'in önündeki katsayı 5 bölü 6 bize eğimi vermiş oldu. Şimdi arkadaşlar noktanın eğimini bulalım koordinat sisteminde. Noktanın eğimine bakalım. Şu noktanın eğimini bizden istiyor. Y ekseninde 2'yi görüyor. X ekseninde de 3'ü görüyor. Yani bu noktanın y eksenindeki karşılığı, pardon önce x'i yazıyoruz. 3'e 2 olacak. Bu eğimi arkadaşlar dikey bölü yatay olacağı için dikey uzunluğumuz 2, yatay uzunluğumuz 3 olduğu için eğimimiz 2 bölü 3. Yönüne bakıyoruz. Sağa yatık olduğu için doğrumuz pozitif olacak. İkinci doğruya baktığımız zaman y'si 3, x'i 2'ymiş arkadaşlar. Dikey uzunluğumuz 3, yatay uzunluğumuz 2. Sola yatık olduğu için eğimimiz negatif oluyor. Bir notumuz var arkadaşlar. X eksenine paralel olan doğrulan eğimi sıfırdır. Neden arkadaşlar? Çünkü dümdüz bir zeminde yükseklik rampa olmayacağı için bunun eğimi sıfır olur. Y eksenine paralel olan doğrulan eğimi, yani dik olan bir şeyi uçurum. Bunu araç gibi düşünürsek arkadaşlar, ilkinde x eksenine paralel olan y eşittir 3 doğrusu gibi veya y eşittir a doğruları gibi herhangi sadece y'nin bir şeye eşit olduğu doğrularda bu araç hiçbir yorgunluk hissetmeyeceği için, zorlanmayacağı için düz bir zeminde gidecek. O şekilde düşünebiliriz. Dolayısıyla bunun eğimi sıfır. Fakat dik bir yamacı bir aracın tırmanma ihtimali olmadığı için arkadaşlar bunun eğimi tanımsızdır. Bununla ilgili detayı lisede göreceksiniz zaten. Örneklere bakalım arkadaşlar. A ve B kısımlarının eğimi isteniyor. Şimdi baktığımız zaman A kısmı dikey bölü yatay deyim hatırlarsanız. Dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Dik üçgen oluşturuyorum. Dikey uzunluğu bulacağız. Şu arkadaşlar 3'ten 23'e kadar, 23'ten 3 çıkarırsam 20 olur. Yataya baktığım zaman arkadaşlar 10'muş. Demek ki A kısmının eğimi dikeyimiz 20, yatayımız 10. Sadeleştirirsem 20 bölü 10'dan 2'yi bulurum. B kısmına baktığım zaman yine aynı şekilde dik üçgen oluşturuyorum. Dik üçgen oluşturduğum zaman 23'ten 31'e 8 birim gideriz. Burası 8'miş. 10'dan 18'e arkadaşlar. 10'dan 18'e yine 8 birim gideriz. 10'dan 18'e 8. B kısmının eğimi de dikey uzunluğumuz 8, yatay uzunluğumuz 8 ve eğimi 1 olmuş oluyor. İkinci örneğimize baktığımızda M doğrusunun eğimi verilmiş. Eksi 2 bölü 3. Neden eksiymiş eğimi? Sola yatık olduğu için eğim eksi 2 bölü 3. Bakalım. Eksi 2 bölü 3 eşittir arkadaşlar. Dikey uzunluğumuz A, yatay uzunluğumuz 9 olacak. Tabi sola yatık olduğu için eksi diyeceğiz. A bölü 9. Arkadaşlar şu eksilerden kurtulmak için bunları artı yapabilirim. Şimdi baktığım zaman 3'ü 3 ile genişlettiğim zaman 9 olur. Bu durumda 3'ü 3 ile genişletince 2'yi de 3 ile genişletirim. 2 çarpı 3'ten 6, A eşittir 6 bulunur. Diğer örneğimize bakalım. Doğrunun eğimini istiyor. Doğrunun eğimini bulmak için arkadaşlar dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Dik üçgeni nereden oluşturacağım? Bana verilen noktalardan dik üçgen oluşturacağım. Şimdi bu noktaların uzunluklarını bulmamız lazım arkadaşlar. 7 birim x ekseninden uzaklığı varmış. Şu kısım şuradan şuraya 7 birimmiş. Ve eksi 2 de x ekseninin sol tarafı da 2 birimmiş. Toplamda arkadaşlar 9 birim elde ettim. Dikey eksene baktığım zaman eksi 2, eksi 4 dediğimiz şu eksi 4 kısmı arkadaşlar, yani 4 birim y eksenini oluşturur. Aynı şekilde 7'ye 2, ilki x eksenine, ikincisi y eksenine ait olduğu için şu kısımda arkadaşlar 2 birim olur. Toplamda 6 birim etti. 4, 2 daha 6, 7, 2 daha 9. Dikey bölü yataydı. Yani eğim eşittir y bölü x'ti arkadaşlar. 6 bölü 9'dan bunu da sadeleştirirsek 3 ile sadeleşir. 2 bölü 3 olarak buluruz. Kısa kenarı 10 cm olan dikdörtgenin köşegenlerinden birinin eğimi 5 bölü 9 ise dikdörtgenin alanı kaçtır? Kısa kenarı verilmiş arkadaşlar 10 santim. Köşegenlerinden birinin eğimi dediği için herhangi bir köşegeni çiziyorum. Köşegenin eğimi 5 bölü 9'muş. Demek ki burada arkadaşlar şuraya biz x dersek dikey bölü yatay, yani 10 bölü x eşittir 5 bölü 9 olacak.
İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Veya 5'in 2 katı 10, 9'un 2 katı 18 diye de düşünebiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5 çarpı x eşittir 10 çarpı 9 olur. İçler dışlar çarpımı dediğimiz arkadaşlar çapraz çarpımı yaptım. 5x eşittir 10 çarpı 9'dan 90. Her tarafı 5'e böldüm. Bir tane x'i 90 bölü 5'ten 18 buluyoruz. Son iki örneğimizle dersimizi bitirelim arkadaşlar. AB uzunluğunun eğimini istiyor. AB uzunluğunun eğimini bulmak için arkadaşlar dikey ve yatay oluşturmam gerekiyor. Dikeye baktığım zaman 2, 3 ve 5 metre uzunluklar var. 2, 3, 5 de arkadaşlar 2 artı 3 artı 5'ten 10 metre dikey uzunluğu buluruz. Yatay uzunluğa baktığım zaman şurada 5 metre var. 5 metre artı 4 metre artı 6 metre. 5, 4, 6 arkadaşlar 15 metre eder. Dikey bölü yatay dediğimiz için eğim eşittir. Pardon, eğim M ile gösterilir. Eğim eşittir dikey bölü yatay diyeceğiz. Yani dikeyimiz 10, yatayımız 15. Arkadaşlar bu sayıyı da sadeleştirmemiz lazım bu kesri. 5 ile sadeleştirdiğimiz zaman sonucu 2 bölü 3 olarak buluruz. Şekilde grafiğin eğimi 0 tam %75 verilmiş ve kaç saat sonra yakıtın biteceği soruluyor. Şekle baktığımız zaman yakıt zaman grafiği yani 48 litre ile başlanmış ve bir zaman sonra diyelim ki bunu zamanı x olarak gösterelim. X saat sonra yakıt sıfırlanacak. Eğim vermiş arkadaşlar. Eğim 0,75. 0 tam %75 eşittir. 75 bölü 100 olarak yazıyorum. Arkadaşlar bu 75 bölü 100'ü neye eşitleyeceğim? Şu dikey uzaklığım 48, yatay uzaklığım da x dedim. X saat sonra yakıtın tamamı bitecek. Öncelikle şu sadeleştirmeyi yapalım ki işlemimiz rahat olsun. 75 ve 100 25 ile sadeleşir. 25, 50, 75 gibi düşünürsek 3 olur ve 4 olur. Demek ki eğimimiz eşittir 3 bölü 4'müş. Peki bu 3 bölü 4 neye eşit? Dikey uzaklığımız 48, yatay uzaklığımız x. Burada arkadaşlar çarpma yapmayla uğraşmayacağız. 3'ün kaç katı 48 eder? 3 çarpı 16 48 eder. Bu durumda 4'ün de 16 katını almam lazım. O da 64 eder. Demek ki 64 saat sonra yakıt bitmiş oluyor. Eğim konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.